Ermeni Apostolik Kiliselerinde Noel Coşkusu 6 Ocak günü gerçekleşen Kutsal Sunu ayinleri ile devam etti. Kumkapı Patriklik Merkez Meryem Ana Katedrali'nde Patrik II. Sahak Kutsal Doğuş Yortusu ayinini gerçekleştirdi. Ayin sonunda dualarla su kutsanıp İsa Mesih vaftiz töreni sembolik olarak yapıldı. Patrik II. Sahak, Ermeni toplum üyelerinin ve vakıf yöneticilerinin Noel yortularını kutladı.
Ermeni Apostolik Kiliselerinde Noel coşkusu 6 Ocak günü gerçekleşen Kutsal Sunu ayinleriyle sürdü. Kumkapı Patriklik Merkez Meryem Ana Katedrali'nde 6 Ocak Cumartesi sabahı Kutsal Doğuş Yortusu ayini Patrik II. Sahak'ın eliyle gerçekleşti. Surp Badarak, Korurt Korin ilahisiyle Patrikhane binasından başladı. Kortej halinde yürünerek Hraşapar dualarıyla Patriklik Merkez Meryem Ana Katedrali'ne girildi. Sunak önüne gelen Patrik II. Sahak, Kıdemli Peder Krikor'a tövbesini ettikten sonra sunağa çıktı. Kutsal Sunu'da yardımcılıkları Patrik Vekili Kıdemli Peder Krikor Damadyan ve Diyakos Robert Küçük Akbulut yaptılar. Günün İncil okuma parçasını Kıdemli Peder Krikor okudu. Daha sonra kutsal kaseyi Diyakos Robert getirdi.
Օրհնութիւն ի բարձունս, Ովսաննա, օրհնեալ եկեալ անուամբ Տեառն։
Meryem Ana Kilisesi Vakfı Başkanı Hrant Moskofyan, vakıf yöneticileri ve inanlıların hazır bulunduğu ayinde ilahileri, kilisenin Kotan Korosu üyeleri, şefleri Hosep Kuyumcuyan yönetiminde seslendirdiler. Ayin sırasında Patrik II. Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Değerli kardeşlerim, bugün Սուրբ Ծնունդ, Efendimiz Isus Hristos'un Betlehem'de kutlu doğuşunu hatırlıyoruz ve kutluyoruz. Elbette ki bu bayramın bize anlatmak istediği çok özellikler var, ayrıntılar var. Ve onlardan en önemlilerinden bir tanesi de bu bayramda biz bir trajedinin bayrama dönüşmesini görüyoruz. Hisus'un misyonu günahları üstüne almaktı. Ürdün Nehri'ne girişi, o nehire girmiş olan, günahlarını oraya bırakmış olan insanların günahını almak içindi. Yani Hisus'un Ürdün Nehri'ne girmesiyle günahkarların Ürdün Nehri'ne girmesi aynı şey değildi. Doktor da aynı hastaneye girer, hasta da aynı hastaneye girer ama aynı giriş değildir. Biri şifa almak için girer, biri şifa vermek için girer. Öğretmen de öğrenci de aynı sınıfa girer ama aynı giriş değildir. Biri öğrenmek için girer, biri öğretmek için girer. Hisus o günahkarların girdiği nehre girdi, günahları üstlenmek için. Günahkar olduğu için değil.
Evet sevgili kardeşlerim, bu bayramın sevinci sizlerle beraber olsun. Ve bu bayramın sevincini ancak hissedebilirsiniz Meryem ve Yusuf gibi Tanrı'nın sizinle olduğunu anladığınızda. Yeni bir yıl bize Tanrı 365 gün verdi. 6 gününü zaten yedik. Çok çabuk geçiyor, görüyorsunuz. Şairin dediği gibi gençlik diyor elimizde yanan bir mum. Öyle ki kime sorsam geçen yılları hatırlıyor musun? Herkes diyecek ki hatırlıyorum ama rüya gibi. Nasıl geldi, nasıl geçti bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bu kadar çabuk mu olur? Bu kadar çabuk olur. Onun için zamanı satın alın, değerlendirin. Tanrınızla, imanınızla yürüyün. Günler kötü ama bütün kötülüklerden ve bütün zorluklardan büyük Tanrımız var. Onu giyinelim ve gelecek günleri onunla beraber karşılayalım. Gelecek günler sürprizlerle dolu, güçlüklerle dolu, o güçlüklerin kolaylaşmasıyla dolu, mutluluklarla dolu, sonra o mutlulukların gözyaşına dönmesiyle dolu, siyahtan beyaza, beyazdan siyaha geçişlerle dolu, satranç tahtası gibi. Ama bütün bunlarla beraber biz yüreğimiz şükürle dolacak, sevinçle dolacak ve Tanrı'ya şükredeceğiz bize verdikleri için. Yaşamaktan, var olmaktan mutluluğumuzu ona şükranla belirteceğiz. Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ։ Ձեզի մեզի մեծ աւետիս։
Vaazların ardından Rabbin duası okundu. Toplu tövbeyi kıdemli peder Krikor yaptırdı. Sonrasında komünyon dağıtımına geçildi. Ayinin ardından Ermeni Apostolik Kilisesi'nin aynı gün İsa Mesih'in vaftiz edilişini de kutladığı sebeple haç suya bırakıldı. Ardından Patrik Hazretlerinin suyu o haçla dualar ve ilahiler eşliğinde kutsamasıyla İsa Mesih'in sembolik olarak vaftiz edilişi yaşatıldı. Sonrasında Patrik II. Saak, kortej halinde kiliseden çıkarak ilahiler eşliğinde Patrikhane binasında kabul salonuna geçti. Burada önce ekmek, tuz ve suyu kutsayan Patrik, yeni yılın patriklik içinde bereketli geçmesi dileğinde bulundu. Sonra salondakilere ikramlar sunuldu. Patrik II. Saak salonda bulunanların Noel yortusunu bir kez daha kutladı ve son kutsamasıyla "İsa doğdu ve belirdi, size bize büyük müjde" sözleriyle tören son buldu. 6 Ocak Cumartesi günü Patrik Kadasetli II. Saak, Noel kutlamaları programı kapsamında Patriklik Merkez Surp Asdvadzadzin Katedrali, Kazaz Harutyun Amira Bezciyan Salonu'nda Ermeni vakıfları yöneticilerini ve toplum üyelerini kabul etti.
Patrik II. Saak, Başepiskopos Aram Ateşyan, Patriklik makamına bağlı rahipler ve pederler eşliğinde salona geldi. Patrik, İsa doğdu ve belirdi, size bize büyük müjde sözleriyle konuklarını selamladı. Daha sonra pederlerin söylediği ilahiyle kabul başladı. Patrik II. Saak'ın yaptığı konuşmada Noel kutlamasını yine kalabalıkla gerçekleştirebilmiş olmaktan duyduğu mutluluğu dile getirdi. Sonrasında Ermeni Katolik Kilisesi'nin Mıhitaryan Rahipler Topluluğu ailesinden Başrahip Hagopos Çopuryan kısa bir konuşma yaparak bu kutlamada bulunmaktan duyduğu mutluluğu dile getirdi ve Patrik Hazretlerine teşekkürlerini sundu. Surp Pırgiç Hastanesi Vakfı ve Ermeni Vakıfları Birliği Başkanı Bedros Şirinoğlu da kısa bir konuşma yaptı. Konuşmaların ardından Patrik Hazretleri tüm katılanları tek tek kutladı ve nar hediye etti. Bu sırada toplum üyeleri ve ruhaniler birbirleriyle tebrikleşip Noel'i kutladılar.